Birlikte toplam üç milyon gıda paketi dağıttık. Dağıtmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Yani diğer e, belediyeler olsun, e, diğer sivil toplum kuruluşları olsun, diğer yardımseverler olsun, onlar e, diğer destekleyenler olsun, onlar bu rakamın içerisinde değil. Yine e, bunun yanı sıra e, konteyner olarak da şu ana kadar kurulan e, konteyner kent sayısı, şey konteyner sayısı elli sekiz bin beş yüz ve e, önümüzdeki ayla birlikte bunu yüz bine tamamlamış olacağız. Sonraki iki ayda da iki yüz bine tamamlamış olacağız. Altyapılarını yapıyoruz ve çadırdan e, konteynere geçmek isteyenleri de hemen çadırlardan konteyner alıyoruz veya il dışından gelip de talep edenler var, hak edip talep edenler var. Onlar için de gerekli yerleştirmeleri yapmaya devam ediyoruz. Yine e, bunun yanı sıra özellikle e, hemen hemen tüm bölgelerde, buna Adıyaman'da dahil, esnaf çarşıları e, yap, yapıyor idik. Bunu da esnaf teşkilatlarımızla ilgili taleplerle beraber ilçelerde, il merkezlerinde yönetiyoruz. Şu ana kadar on bin üç yüz yirmi beş planladık. Bunun e, yedi bin altmış yedisi yapılmaya başlandı. Bunun beş bini bitti ve esnaflarımız burada alışverişlerine başladılar. E, on bin üç yüz yirmi beşi de en geç bir ay içerisinde tamamlayıp vereceğiz. Bu arada gelen talepler geldiği, gelen talepler oluştuğunda gelen talepleri de karşılamaya aynı şekilde devam edeceğiz. Bu toplantıda da yine esnaf odası başkanlarımız, arkadaşlarımız buradalar. Onların değerlendirmeleri çerçevesinde yapılacak hazırlık varsa onların da talimatını verdik. Hazırlıklara e, başladık. Ve e, yine e, bu konuda en önemli mesele eğitim. E, Milli Eğitim Bakanlığımız, Bakanımız bizatihi tüm bölgeleri gezerek bu konudaki eksiklikleri kapatmaya çalışıyor. Bizler de çadır kentlerdeki hazırlıkları, konteyner kentlerdeki hazırlıkları eğitime yönelik yapıyoruz. Bazı ilçelerimizde, Adıyaman'da da eğitim başladı. Ee, ve bazı ilçelerde bayramdan sonra da yine e, Milli Eğitim Bakanımızın e, takdirleri çerçevesinde başlayacak. Ve şunu da söylemek gerekir. Özellikle L G S ve Y K S öğrencilerine yönelik Adıyaman'da, Maraş'ta, Hatay'da, Malatya'da, yani diğer illerde gerek çadır kentlerde ve konteyner kentlerde, gerekse de mahsus alanlarda, özel alanlarda, yani daha çok mesire alanları, daha çok e, oraya hazırlanacak çocuklarımızın, gençlerimizin e, zihnini depremden alacak, sadece imtihana, sınava odaklayacak alanlarda hakikaten örnek çalışmalar yapılıyor. Yarın burada açılmıştı. bin beş yüz öğrenci var burada. Yarın Kahramanmaraş'ta açılacak. Bu hafta içerisinde yine e, Hatay'da açılacak. Bütün arkadaşlarımız da bunun hazırlıklarını, özellikle sınava hazırlanan çocuklarımızı depremin psikolojisinden kurtarmaya yönelik alanlarda e, onları hazırlamaya çalışan, oradaki gönüllü öğretmenler olsun, Milli Eğitim Bakanlığımızın gönderdiği öğretmenler olsun, bütün bunlarla iyi bir çalışmada E, burada yürüyor ve inşallah da buradan e, Allah çocuklarımıza da gençlerimize de e, zihin açıklığı e, nasip etsin. Burada e, hemşerilerimize şunu e, ifade etmek istiyorum. E, yedi yirmi dört zihnimizde, aklımızda, bedenimizde deprem bölgesinin karşı karşıya kaldığı yaraları sarmakla meşguldür. Ve bütün arkadaşlarımız, bütün bakan arkadaşlarımız, hepimiz, bütün kamu kurum ve kuruluşları, devletin bütün imkanı ve kapasitesi buna sevk edilmiş durumdadır. Buradaki vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi başlarını sıcak yuvaya sokana kadar yalnız bırakmayacağız. Kalıcı konutlarda başladı. Oradaki zaman süresi de bir yıllık bir zaman süresi var. İnşallah o veya ondan önce ki zaman e, süresi içerisinde e, inşallah depremzede hemşehrilerimiz kalıcı konutlarına da girmiş olacaklar. Ben e, bu arada e, özellikle e, on bin lira yardımlar vardı. Şu ana kadar yüzde doksan dokuzu ödenmiş oldu. bir milyon yedi yüz altı bin yedi yüz elli bir kişiye dün akşam itibariyle bu ödenmiş oldu. Yaklaşık üç yüz seksen bine aşkın da on beş bin liralık taşınma yardımları ödendi. Ve hayatını kaybeden vatandaşlarımızın e, mirasçılarına, yakınlarına, yani hukuken kime düşüyorsa e, onlara da destek ödemeleri e, Cuma günü itibariyle başladı. Önümüzdeki haftada önemli bir bölümünü tamamlamış olacağız. O da e, bitmiş olacak. Böylece e, inşallah e, vatandaşlarımızın e, her bir sürecinde yanında olmaya gayret gösteriyoruz, çalışıyoruz ve e, burada samimiyetle bir çalışma söz konusu. E, bölgedeki arkadaşlarımız, kamu kurum ve kamu e, görevlileri, e, sivil toplum örgütleri, gönüllüler, burada bulunan belediyeler hakikaten e, hem medeniyetimizin bize miras bıraktığı o büyük dayanışmanın nasıl bir e, yirmi birinci asırda örneği olduğunu gösteriyorlar. Ama aynı zamanda da ellerinden gelen bütün maharetlerini, bütün kapasitelerini de buradaki vatandaşımızın lehine ortaya koymaya çalışıyorlar. E, bu süreç bitecek. Adıyaman için de söyleyebilirim. Diğer iller için, diğer ilçeler için de söyleyebilirim. Çok rahat bir şekilde ifade edebilirim. Önümüzü çok rahat görüyoruz şu anda. Ve iş önümüzde e, bu şehirler eskisinden daha e, güçlü şehirler olacak.
Eskisinden daha güvenilir yaşam mekanlarının olduğu, alanlarının olduğu şehirler olacak. Yine çocuklarımızın cıvıltısı sokaklarda duyulacak. Yine e, elbette ki hüznümüz var ama yine e, mahalleli e, esnafıyla karşılaştığında selam alıp vermesini aynı duyguyla e, yerine getirmiş olacak. Yine şehirlerimiz kendi gelenekleriyle, görenekleriyle, mirasıyla, kendi sanatıyla, kendi kültürüyle yeniden o anlayışına hep beraber devam edecek. Gelecek nesillere bizim bir sorumluluğumuz var. Onlara güvenli yaşam alanları bırakmalıyız. Ve bunu da yapacağız Allah'ın izniyle. Ee, ve e, tekrar buradaki hemşehrilerimize geçmiş olsun e, dileklerimizi burada bir kez daha e, iletiyoruz. Aynı zamanda deprem bölgesinde Ramazan'da bulunan, Ramazan'da yardım gönderen bütün e, belediyeler, kamu kurum ve kuruluşları, e, bağışçı vatandaşlarımız, yardımseverler, destek olanlar her birine yurt içinden yurt dışından. Ben çünkü yurt dışından gelen ekipleri de görüyorum. E, böyle genç genç insanlar e, toparlamışlar, gelmişler. Ülkesinin ve milletinin yanında olmayı kendilerine bir vazife e, edinmişler. Her birine e, ayrı ayrı şu kalemi şuradan alıp şuraya koyan da dahil olmak üzere herkese ayrı ayrı çok e, teşekkür ediyoruz. El birliğiyle yaraları saracağız ve o e, güvenli yaşam alanlarına dönüştürdüğümüz şehirlerde yine o şehirlerin hikayeleriyle geleceğe doğru hep birlikte adım atmış olacağız. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Ee, Cenab-ı Allah zorlarımızı kolaylaştırsın ve e, inşallah e, öteki dünyaya irtihal eden, depremde hayatını kaybeden bütün şehitlerimize de rahmet eylesin. Aynı zamanda hem iyileşen e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun, hem de şu anda tedavide olan vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan e, şifa diyoruz. E, Adıyaman'ın da deprem bölgesinde emrine amadeyiz. Allah yardımcımız olsun. Buradan da e, tekrar e, Malatya'ya geçmiş olacağız. Sağ olasınız. Sağ olun.